Merhaba, Jetconnect'e hoş geldiniz. Jetconnect mağaza yönetimi panelini incelemeye devam ediyoruz. Hadi başlayalım. İade kabul etme süreçlerini inceleyeceğiz. Sol menüden iade yönetim butonuna tıklayalım. Açılan pencerede tüm iade taleplerini görebilirsiniz. Buradan iadelerinizi inceleyebilir ve işlem yapabilirsiniz. Bu kısımdan müşteri ile iletişime geç butonuna tıklayıp müşteri ile aranızda telefon çağrısı başlatabilirsiniz. Ardından değerlendirmenizi yaptıktan sonra talep durumunu güncelle butonuna tıklayınız. Açılan pencereden açıklama kısmına seçtiğiniz aşamayı neden seçtiğinizi açıklayınız. Buradan aşamanızı seçip talep durumunu güncelle butonuna tıklayınız. Aşamanız kaydedilmiştir.